Arkadaşlar, uzun bir video çekmiyorum. Çok yoruluyorum ama video çekmeye devam ederim. Devam etmemezlik yapma, yapmam. Çok yoruldum ama bir yandan da video çekmek istiyorum. Ama video gelebilir söyleyeyim. Ama tabii müsait vaktim olursa. Okulda açıldı. Artık ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ama çektiğinden emin olabilirsiniz. Ona göre bu videoyu yayınlayacağım. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Onu da yayınlayacağım. Ona göre yani gelecek. Bay bay.